Günaydın sevgili izleyiciler. Güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle bugünkü programımıza başlıyoruz. Sağlıklı ve mutlu bir gün geçirmenizi diliyoruz elbette. Bugün biz bize de sevgili izleyiciler sağlıktan ve sanattan söz edeceğiz. Hemen konuklarımı sizlere tanıtayım. Yardımcı doçent doktor Sayın Cihangir Özcan, Başkent Üniversitesi Ankara Hastanesi Ümitköy Polikliniği yöneticisi kendisi. Yine Başkent Üniversitesi Çocuk Hastalıkları uzmanı bir konuğumuz var. Doktor Sayın Yasemin Üçkardeş. Hoş geldiniz efendim programımıza. Şimdi sağlık açısını sizler aktaracaksınız.
Günaydın.
Konumuzu da tabii söyleyeceğiz ilerleyen dakikalarda. Gelelim sanata. Sayın Rahmi Coendes, kuratör. Acaba kuratör ne demek? Açıklamasını isteyeceğiz. Sanat Galerisi yöneticisi ve sinemadan söz edeceğiz bugün sevgili izleyiciler. Beyaz Hüzün adlı filmin çekimleri Ekim ayında başlayacak. Sarıkamış'ı anlatacak. Sarıkamış'ta olanları anlatacak bu film. Tabii ayrıntıları konuklarımızdan dinleyeceğiz. Sayın Günnur Çares sanat yönetmeni, Sayın Mutena Açık yapımcı, Sayın Deniz Yayın yapımcı olarak şu anda stüdyomuzda bulunuyor. Efendim sizler de hoş geldiniz programımıza. Merhaba, günaydın tekrar.
Hoş bulduk efendim.
Tarihimize ışık tutacak filmlerin sayısının az olduğundan söz ediyoruz.
Son derece az, evet.
Dizi filmlerin belki tarihle ilgili dizi filmlerin gereğini yansıtmadığını konuşuyoruz. Yani belki kostüm açısından, o günkü şartlar açısından. Yani siz tam olarak araştırmalarınızı yapıp o günü izleyicilere yansıtmayı hedefliyorsunuz.
Birebir.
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 Peki bir
Birebir.
Birebir.
hikaye çevresinde mi olacak? Yani işte ne bileyim bir aşk hikayesi olur da olaylar mı gelişecek, yoksa sadece bir bakış mı atılacak?
Şimdi filmimiz İsmail Bilgin'in Beyaz Hüzün romanından alınma.
Romandan uyarlanıyor.
Evet, romandan bir
Esinlendi, evet.
Evet.
uyarlama. Fakat Mutena Hanım o kadar içine girdi ki bu işin, senaristimiz kendisi oldu. Çok mütevazi davranıyor bu arada, onu da açıklamak ihtiyacını hissediyorum. Sinan Çetin'le birlikte konuşurken Sinan Çetin'in gözlerini açarak "Mutena, sen bunun senaryosunu yazmalısın. Hatta ve hatta yönet" diye üzerine varınca <laughs> Mutena gerçekten
Şerif Bey,
bunun senaryosu üzerinde çalışmaya başladı. Şerif Gören aynı şeyleri söyledi. <clears throat> Böylelikle iyi bir senarist kazandığımıza çok eminim. Hikayemiz savaşla ilgili, Sarıkamış Harekatı ile ilgili başlayan bir kitaptan geliniyor. Fakat kitap bu tür şeyleri belgesel amaçlı anlattığı için kuru bir konumda kalıyor.
kitap yanımız.
Bugün Titanic filminden bir örnek vermek istiyorum. Titanic filminin sonunu herkes bilir. Gemi batıyor.
Evet. <laughs>
Maalesef çok üzüntülüyüz ama bizim askerlerimiz de dondu. Ama arada Titanic filmini seyrettiren bazı yan kurgular var, hikayeler var. Bu hikayeler neydi? Büyük bir aşk hikayesi vardı.
Seyircimiz bir filmi seyrederken bütün olgularıyla duygusal noktadan seyretmek istiyor. Kahramanlarının backgroundlarında neler var? Neler yaşamış bu insanlar? Ufak ufak 7 kişilik bir mangayı anlatıyoruz biz. Bu mangadaki kişilerin geçmişlerine dönük hikayelerini tamamen flashback tarzında değil, o anki yaşama ve konuşmalarıyla anlatılıyor.
Yani sürekli geri dönüşlerle değil.
Hayır, hayır.
Hayır, diğerleri.
Geri dönüşe döndüğünüz zaman büyük bir zorlama getiriyor. Filmin tekniği açısından bir sıkıntı oluşacak diye algıladık. 7 kişilik mangadan seçilmiş tiplerimiz var. Ve çok ilginçtir. Kars bölgesinde 1878 yıllarında biliyorsunuz savaş tazminatı olarak Kars bölgesini Ruslara vermiştik. Onlar da orada yeni bir yapılanmaya girdiler. İşte mimari açısından bugün Kars'ın, Erzurum'un farklı bir tarzda olması Baltık çizgilerine sahip binalar var. İnanılmaz güzel bir yer Kars. O binalar büyük bir çoğunluğu korunmaya uğraşılmış. Hatta çok güzel butik oteller, konservatuvarlar yapılmış o binaların içerisine. O kadar şık, o kadar zarif. Hatta peç denen bir şömine sistemleri var. Aşağıda şömineyi yakıyorsunuz, duvarın içerisinde yürüyen borularla dumanlar dolaşarak dışarıya çıkıyor. Ve çok primitif bir kalorifer sistemi yapmışlar. Böyle bir ortamda Kars Rusların elinde. Ruslar da burayı bir parça asimile etmek tarzında değil ama Malakan dediğimiz, yani bizlerin Alman diye kabul ettiğimiz Kars'ta Alman köyleri var diye hep bahsedilir. Malakanları buraya yerleştirmişler. Biz de bunu tespit ettik hikayemizin gelişmesi içerisinde. Orada yiyecek bulma amaçlı bir yolculuk sırasında, harekat sırasında Alman köyüne, yani Malakan köyüne askerlerimizden biri girer. Ve orada askerimiz bir kelime Almanca bilmez. Orada karşılaştığı aile de bir kelime Türkçe bilmez. Elbette ki çok güzel bir kızımız var o ailede. Ve onların birbirlerinin dilini anlamadan aynı şeyleri konuşup hafif bir duygu medceziri yaşamasını isteriz. Mutena Hanım da senaryosunda çok hoş şeyler yazdı bunu. Filmi seyrettiğinizde göreceksiniz. Çok keyifli sahneler var.
Belli mi oyuncular şimdiden? Kimler oynayacak?
Efendim zaten şimdi oyuncuların bir kısmı tabii belli. Ama onun haricinde biz bir Alman şirketiyle koprodüksiyon olarak bu işe geliştirmeye devam ettik. Hessen eyaletinde, yani Frankfurt bölgesinde Filmhaus'dan destek alındı. Ayrıca da Luna Park diye bir Alman film şirketiyle koprodüksiyon vaziyetindeyiz. Bizim Alman şirketinden istediğimiz hem Avrupa haklarının dağıtımı, çünkü uluslararası bir portföyde yaymak istiyoruz bu filmi.
İyi bir Alman oyuncusu. Kim? Bugün genç Alman sineması, artık genç de değiller. 1980'lerde başlayan bir Wenders, Fassbinder, Schlöndorff'tan başlayan bir Alman sinemasının çılgın bir oyuncusu var. Hannaschgulla. Hannaschgulla bizim oyuncularımızdan olacak. Bu bizim için büyük bir iftihar, büyük bir gurur. Hanna dünyanın en iyi oyuncularından. Fassbinder'in bütün filmlerinde çok etken, çok büyük performanslar göstermiştir. Oyuncularımızın bir ipucu buradan geliyor zaten. Hanna'nın kızını bulamıyoruz. Şöyle güzel, sarışın, çok hoş. O da <laughs> uluslararası portföyde <laughs> bakınıyoruz.
Buradan duyurulur. <laughs>
Tıpkı o güzelim Sarıkamış'ın kristal kızı gibi kristal, transparan, şeffaf yüzlü yazarken canlandırdığım oydu çünkü. Onu bir ilk gördüğü sahne var. Ana kahramanımızın ana kadını gördüğü ve birbirlerine aşık oldukları ve bizim tabirimizle tohum ektiği, yeniden savaşa dönmeden önce öyle transparan bir şey, Almanca konuşabilen, tercihen Alman kökenli yabancı bir oyuncu olacak. Erkeklerimiz Türk tabii ki.
Evet.
Şimdi görüyor musunuz senaryonun ne kadar güzel olduğunu söylerken yanılmadığımı anlamışsınızdır. Bu güzel Alman kızını, Alman kökenli kızı anlatırken Mutena Hanım bu betimlemeleri sundu. <laughs> Gerçekten <laughs> ben gene dış oyuncularla ilgili diğer bir sürprizimizi de söyleyelim.
Tasvirleri yaparak anlattı.
Mutena Hanım daha önce Mısırlarla bir koprodüksiyon çalışması yapmıştı. Mumya Frerde diye bir film yapıldı. Mısır sinemasıyla çok aktif. Mısır sinemasından da biz dedik hadi bir şeyler yapalım bu filmle ilgili. Gerçi bu Sarıkamış Harekatı'nın içerisinde Arap mangaları var. Ama bunu kullanmamız pek hoş olmayacak çünkü mangaların hikayesi pek sevimli değil. Tarihi akışı değiştirmek istemiyoruz. Çünkü senaryomuza çok ciddi bir onay var. Sayın Yusuf Halaçoğlu, Türk Tarih Kurumu'nun başkanından çok güzel şeyler aldık. Burada kendisine sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Çok teşekkür ediyoruz.
Aynı şekilde.
Mısırlılar da dediler ki o zaman Arap dünyasını biz dağıtalım. Size bir oyuncu verelim. Bizim kalbimiz hemen çarpmaya başladı. Acaba kim? Evet, Ömer Şerif bu filmde konuk sanatçı olarak oynayacak. Çünkü Ömer Bey, Ömer Şerif senede 2 film Mısır'a yapıyor. Fakat çok küçük misafir sanatçı olarak çalışmaları oluyor. Biz de bu filmin ana kökenlerinden birisi Harakani Hazretleri, Kars bölgesi için çok önemli bir Türk ermişidir. Mevlana'nın feyzidir. Ben konuşmayı buradan Mutena Hanım'a devredeceğim Harakani ile ilgili. Hatta biraz ileride Harakani Vakfı Başkanımız Yavuz Uzgur Hoca'nın da bağlanmasını isteyeceğim. Çok Türkiye'de bilinmeyen ve öğrenilmesi gerektiğini Mevlana'nın feyz aldığı bir erendir kendisi. Bir mesneviyi oluşturmada büyük katkıları sağlanmıştır feyzi yüzünden. Harakani Hazretleri'ni Ömer Şerif oynuyor.
Evet.
Yani biz çok uğraşıyoruz. Bakın bütçemiz çok büyük. Altından kalkacağız. <laughs> Bir de seçki olgumuz var. Bu tür filmler Türkiye'de daha sponsorluk kavramı sinemaya geçmediği için büyük sıkıntı yaratıyor. Sponsorluk deyince televizyon dizilerinin arkasında sağ tarafta hani inen bir captionlarımız vardır ya, o zannediliyor. İşte berber saçını yapar, pastane pastasını <laughs> gönderir. Tamam, çok güzel, bunlar lazım, elbette ki lazım ama sinema sektörü bambaşka bir şey. Aslında büyük firmaların uzun vadeli filmlere bu tür sponsorluk yaptıkları zaman yıllar sonra da aynı reklamı göreceklerdir. Bakın,
Peki filmin böyle bir eksiği var mı şu anda?
eksiği değil, bizim seçme konusunda titizliğimiz var.
Evet, çok.
Çünkü çok ulvi bir dava. Sponsor olmak isteyen bir sürü firma var. Fakat biz çok hassas davranıyoruz. En ufak bir sorunlu gördüğümüz bir nokta, ufacık bir şaibe bizi çok üzer. Baktığımız önemli olaylardan bir tanesi de, bakın 1922 ve 45 yıllarına yakın bir süre içerisinde Türk edebiyatını, Türk resim sanatını, Türk sinemasını incelemeye başladığımızda müthiş bir boşluk var.
Evet.
Bir eksiklik görüyorsunuz. Altyapıdan gelenlerin, yeni gençlerin yetişmemesi yüzünden aynı şekilde bilim konusu da aynı problemleri yaşamıştır. Eğer 1940'lı yıllarda İkinci Dünya Savaşı sırasında Türkiye'ye bazı Avrupa'dan göç eden bilim adamları olmasaydı o açık üniversitelerimizde kapanma şansı dahi olmayacaktı.
Yahudiler daha ziyade, evet.
Edebiyatta da aynı sıkıntıları hepsinde gördük. İşte bunlar Sarıkamış, Çanakkale ve
Önemli.
Sağlıkta görüldü mü acaba?
ilginçtir, İstiklal Savaşı'nı biz
Tabii
Muhakkak onu da
çok daha
çok büyük kayıplar yaşandı.
yansıdı.
ekonomik bir şekilde kazandık. O müthiş destanımızı, dünyaya en büyük örnek olacak destanımızı, emperyalizme karşı ilk savaşı, dünyanın ilk savaşını veren o destanımızı da kayıp sayımız bu Sarıkamış ve Çanakkale Yemen'in yanında çok az kalıyor.
Hatırladığım kadarıyla %1, Sarıkamış %98'dir kayıp oranı. Ordunun kayıp oranı 3.
Evet efendim. Evet.
Ordu tümüyle imha olmuştur ifadesi kullanılır hatta.
Evet. Evet.
Ama taktik ustalıkla İstiklal Harbi'ndeki süreçte %1'i kaybedilmiştir ordunun toplamın.
Toplamın, evet. Toplamın.
Ama şunu da tespit etmek gerekir ki Her iki komutan da, <clears throat> komutan grupları da aslında vatanperver insanlardı. Samimiyetle, öncelikle vatanları için bu mücadelenin içine
Evet.
Evet.
girdiler. Hiçbirinin niyeti kendi menfaatimiz uğruna biz efendim şu yola gideceğiz değil. Gerçekten memleketlerine üzülen, kendi yeteneklerince buna çözüm arayan insanlardı. Birinin yeteneği buna yetti, diğerininki başka bir şeye yetti.
Evet.
Şanssızlıklar da katıldı.
Şanslıydık, şansımız vardı.
Efendim Mutena Hanım, çok önemli bir konuya değindiniz aslında. Yani Sarıkamış özellikle son yıllarda bazı tarihi ısmarlama yazan şahıslar tarafından yozlaştırılmaya, basitleştirilmeye çalışılıyor. Ben bu arada size çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Her şey konjonktüreldir. Her şeye kendi konjonktüründe bakmak lazım. Yani Sarıkamış harekatı, o çıplak askerleri, ayağında çarığı olmayan askerleri keyfen o dağlara sürmekle açıklanamaz.
Tabii.
O günün konjonktüründe o yapılmak durumundaydı. İkmal yolları kapatılmış, ne bileyim vatanın dört bir yanı kan içerisindeyken, alev içerisindeyken orada o insanların o dağlar, Allahu Ekber dağları aşmasına, ölmeye, ben size
Evet.
Gönderilmesi.
ölmeyi emrediyorum dediği zaman komutanı ölmeye gitmiştir.
Denemez.
İşte Sarıkamış aslında savaşın destanı değildir. Ölmeye
İnsan besle, evet.
kendisini adamış insanların vatan azminin destanıdır.
Evet, 29 Aralık günü oluyor değil mi her şey bu arada?
Saffet Beyciğim, bugün evet, hayır 29 Aralık'ta değil 10 küsur Aralık'ta son buluyor. Tarihleri unutuyorum ama 10, 16,
15 Aralık, pardon hayır 25 Aralık'ta başlar, 15 pardon 5 Şubat'ta pardon
25
5 Ocak'ta
5 Ocak'ta
5
5
biter.
Ocak'ta
5
Ocak'ta
5 Ocak'ta biter,
biter.
yani
Ocak'ta biter.
evet.
Dolu dolu tam 12 gün sürmektedir.
10.
Ama çok güzel bir söz vardır biliyorsunuz. Canımdan cimrilik olmaz.
Canımdan cimrilik etmek olmaz, vatan toprağıdır söz konusu olan diyor Faik Çavuş.
Evet. Evet.
O böyle biraz gönlü dolu bir adam, derviş.
Evet.
Harekani'den dolmuş gönlü.
Harakani, evet.
1023'te gelmiş Harekani. Ve öylesine gelmişler ki Çağrı Bey'le, bu topraklarda acaba biz var olabilir miyiz diye. Hani hala bu toprakların aidiyeti tartışılıyor.
Evet.
Bizim mi değil mi, kimlerin, ne olacak, sınır çizelim mi diye.
Evet. Evet. Evet.
Bakınız 200 yıllık tarihten bahsetmiyoruz, 1023'ten bahsediyoruz.
Evet.
Geliyor Ebu'l Hasan Harekani, Çağrı Bey diyor ki efendim gidiniz, askeri taktikle biz yenemeyiz.
Harakani.
Biz kültürümüzü önce burada yayalım. Siz gidiniz, ben kalayım. Türk kültürünü, geleneklerini bölgede bir müddet yaydıktan, tanıttıktan sonra, <clears throat> yakınlaştırdıktan sonra Türklerle diğer bölge yaşayanlarını, yerlilerini 1073'te gelip Giriyor.
Evet. 1063'te efendim. 1063'te, evet.
1063'te, daha sonra 1073, o dönemden beri 200 yıllık bir inkıta, Kırım Savaşı, arkasından 1877-78 savaşlarında, ama biz hep orada olmuşuz.
Evet.
Peki filmde siz tamamen bu tarihsel süreci yansıtacak mısınız yoksa sadece...
Yansıtacağız ama bir kurgunun içine koyduk. Nasıl mesela ben size örnek vereyim. Ben kızımı Örümcek Adam filmine götürmek durumunda kalmıştım. Hafif de yazın bu zamanında havada sıcak, başka şey yok mu yahu diye düşünmüştüm. <laughs> Sonra gittim ve şöyle bir dondum kaldım. 5 dakika oturdum salonda. Bir karton kahraman ama öyle bir felsefe var ki içinde, söyleyecek sözünü söylemiş. Şimdi bizim söyleyecek sözümüz çok ama belgesel yapmak istemiyoruz. İstiyoruz ki herkes nemalansın, gençlerimiz gitsin.
Evet. Bir belgesel kokusunda tadında değil.
Evet, onun için kahramanlarımız insanlar.
Değil.
Soğuğu hissediyorlar. Hani o donmak nedir? Ayaklar morarır, bitler kaşındırır, tifüs başlar, siyah lekeler, karda ateş başlar.
Evet. Aslında Cihangir Hoca o konulardan da söz edecekti.
Evet.
O tifüsten bahsedecekti ama
Evet, evet.
Tifüsün ne mene bir şey olduğunu söyleyin, ne kadar çok insan kaybetmişiz. Aslında son derece basit çözümü olan etüvlerimiz olsa, steril hale getirebilsek üniformaları, onu bile becermekte zorluk çekmişiz ki bütün yaratıcılığımıza rağmen kaybetmişiz subaylarımızı. Yani kendine adamış bir nesil.
Siz de bahsedecek misiniz?
ben şimdi açıkçası şeyi düşündüm.
Pardon.
Hekim gözüyle bütün bu sanat, film, Sarıkamış'ı düşündüğümüzde buradaki sanat eserleri, hani siz daha iyi tanım yaparsınız ama duygulanım yoluyla farkındalığı arttırmak.
Hı hı hı.
Hı hı.
Şimdi yıllardır kapatılan, üzüldüğümüz Çanakkale, yüz binlerce şehit, Sarıkamış.
Evet.
Bunlar bizim nasıl ki bir yakınımızı kaybettiğimizde yas yaşıyoruz. Bunlar da toplumların yasları. Eğer bir toplum bu yasını alıp bir köşeye gömerse, bunun için suçluluk, utanç yaşarsa o toplum iflah olmuyor. Mesela bugün Amerika'daki zencilerin bu sorunlarının sebebinde, kökeninde onların köle geçmişleri ve oradan gelen utanç duygusu.
Hmm.
Geçmiş tarihlerinden duydukları utancın bugün oradaki halkın ayağına dolandığı düşünülüyor ve bununla ilgili neler yapılabileceği çalışılıyor. Aynı şekilde hepimizin evinde, yakınında
Bizim gurur duyacağımız bir tarihimiz var.
gurur duyacağımız bir tarihimiz var. Bir yandan da çok acımız var. Oturduk acısı, kaşıntısı diye.
Şimdi artık yasını paylaşabileceğimiz noktaya geldik.
Evet, evet, aynen sanatçılar burada hem kişisel hem de toplumun acısını alıyor, bir eser olarak bize Ortaya koyuyor. Biz toplum olarak o yası yaşayıp sağaltılıyoruz, iyileşiyoruz. Mesela bunu psikiyatristler teke tek hastada yeniden yas yaşatıyorlar. O yas yaşanmamışsa o sürece hastayı sokup çıkarıyorlar.
Evet. Şimdi antik tiyatroda da
Vamık Volkan ne
Vamık Volkan.
enteresan.
güzel anlatmıştır Ölümsüz Atatürk'te bu konuyu, değil mi Vamık
Evet. Ölümsüz Atatürk'te. Evet.
Şimdi bakın bu aslında antik çağa kadar dayanır.
Volkan'ı?
Çünkü insanlar antik tiyatroya giderler, orada katarsis denir buna. Ağlayarak arınırlar.
Evet.
Yani o yaşadıkları duyguları ağlarlar, ağlarlar, arınırlar, sonra rahatlarlar.
Ama bakın bu bir kıldan ince,
<laughs> Yani
Evet.
kılıçtan keskince bir şey.
evet.
Biz bu filmde bunu anlatırken o çizgiyi çok hassas tutmamız lazım.
Evet.
Ya didaktik olacaksınız, ya da belgesel tarzında ya da bir sinema diliyle anlatacaksınız.
Ya bu kadar.
Biz bu filmi dünya platformuna açıyoruz. O yüzden çizgimiz çok hassas bir çizgide. Avrupalıya, Kuzey Afrikalıya, Akdenizli'ye, hatta Amerikalıya bu filmi seyrettirebilmemiz için olayın içerisinde bir örgü olması lazım.
Şimdi Schindler'in listesini bilirsiniz. Çok güzeldir, hoştur ama çok ağlatmaz, sızlatır sadece.
Evet.
Hani böyle bir kurguyla mı vermeyi düşünüyorsunuz?
Asıl amaç ne güzel özetliyorsunuz. Yani burada biz hüzünü vermek istiyoruz. Oradan çıkan kişi bir şeyler düşünmeli. Ama bir baş öğretmen edasıyla bir şeyler anlatmak istemiyoruz biz burada.
Evet.
Tifüsü kalkıp sorunlarını oradan konuşan bir doktor tarafından efendim tüfler olsaydı da şunlar bunlar diye başlasın istemiyoruz. Olay yaşansın.
Bir belgesel olmayacak. Bunu bir kere daha söyleyelim.
Hayır, hayır.
<laughs> Devam edeceğiz sohbetimize. Şimdi 10.30 haber özetleri için haber merkezine döneceğiz değerli izleyiciler. Ardından kahve sohbetiyle tekrar karşınızdayız.